Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir ejderha inceleme videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün en, en ic- konuşamadım. Bugün inceleyeceğimiz ejderhanın ismi Kan Tanrısı Ejderhası arkadaşlar. Yanlış söylemiş olabilirim ejderhanın ismini. Şimdi hemen şöyle bir e, şey yapalım. Değerli taşlarla alakalı haberler kısmında bir milyon değerli taş ödülü var. bir milyon değerli taş kazanmışım, beş dolar değerinde ve para indiriminde buna eşdeğer bir alışveriş yap demiş. Burada arkadaşlar oyunda beş dolar değerinde bir para yatıracaksınız. Tüm kazanma şansı işte on sekiz yaş üzeri açıktır. Orta Avrupa zaten sekiz gün yirmi dört ayında resmi kurallar tabi yasak olan yerlerde geçersiz sponsor sıcak yapmayın. Evet arkadaşlar, burada bir e, etkinliğimiz var. Bu etkinlikte arkadaşlar değerli ka- taş çekilişi var. beş dolar veya yerel para biriminize buna eşdeğer bir alışveriş yaptığınız zaman otomatik olarak katılmak için satın alma işlemi gerçekleştirin. beş dolarda bir çekiliş anlamına geliyor. beş bin kişi kısa bir sürede bilgilendirecek ve değerli taşlar al, e, taşları alacaktır. Katılım on sekiz yaş ve üzeri içindir. Çekilişe katılmak için aşağıdaki bir yerde birden fazla kez doldurulamaz demiş. Ne demiş? Aynen bu şekilde bir çekilişimiz var arkadaşlar. Kurallar olarak on sekiz yaşında olacaksınız. Çekilişler hem kademeli olarak da açıklanacak. Burada zaten satın alacaksınız. beş dolar veya on dolardan da bir çekilişe giriş hakkı kazanıyorsunuz arkadaşlar. Anketi de tam olarak buradan doldurabilirsiniz. beş bin kazanan olacak. Kazananlar on iki Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde yapılacak rastgele bir çekilişe seçilecektir. Kazanma şansı olanlar uygun doldur on dokuz iki bin yirmi dört sayısı civarında potansiyel kazananlar oyun içi açılır pencereyle bilgilendirecek. beş gün içinde uygun sorumluluk veya saklanmadığı sürece tanıtım ihbarnamesi, beyannamesi veya beyannamesi dolumlarını teslim etmeleri gerekir. Potansiyel kazananla iletişime geçilmezse veya kazanan bildirim de itibaren iki gün içinde yanıt vermezse gerekli tüm belgeleri belirtilen ödül sürecinde teslim etmezse ve ödül bildirimi ödül teslim edilmez. Yani demek istediği şey şartları karşıla kardeşim, beş dolarlık bir alışveriş yapıp çekilişe katılma hakkı al. Buradaki anketi doldur diyor. Neyse biz asıl main'imize geri dönelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada çok mükemmel bir ejderhamız var. Kendisi bir canavar. Süleyman'ın yarattığı bir mutant anomali. Bugün lig savaşları yapacağız bununla birlikte. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda buradan da savaşlar belki yapabiliriz. Duruma göre değişiklik gösterecektir. Bilginiz olsun. Demek istediği şey bir milyonluk çekilişimiz var. Buna katılmak için burada beş dolarlık bir şey almanız gerekiyor ve onu aldıktan sonra da çekilişteki U R L'yi dolduracaksınız. on sekiz yaşının üstündeyse çekilişe katılabilirsiniz diyor. Olay tamamen bundan ibaret arkadaşlar. Şimdi hemen efsane büyüsü yapalım şöyle. seksen iki K'yı vurduk. seksen bir K gururlu vampir ejderhamız var. Baksanıza çok güçlü bir ejderha arkadaşlar. Kan tutulması topluca ve topluca hasar vuruyor arkadaşlar. Evet, çok fena bir şekilde az önce ceylan yaptı ve kapı çarptı. Olabilir böyle şeyler arkadaşlar. Kan tanrısı ejderhamız bence çok güçlü bir ejderha arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten görüyorsunuz yani çok güçlü. Sürekli yapıyorum. yüz yedi K'dan kırk sekiz K'da can çalıyor arkadaşlar. Süleyman'a bu hesabı bana güvenip verdiği için çok teşekkür ederim denme gerek yok zaten. Çünkü zaten önceden <laughs> önceden beri yanımda olan bir isim arkadaşlar. Doğru doğru.
Kan tanrısı vampir ejderhasını inceleyeceğiz dedim. Ejderhanın ismini yanlış söylemiş olabilirim arkadaşlar. Şöyle yüksek uykucu ejderhası var. doksan dokuz K'da hemen bir kan tutulması yapalım şöyle arkadaşlar. elli iki K'mızı da vurduk. Ee, kan tanrısı ejderhası, kan tanrısı vampir ejderhası olması lazım. Kan tanrısı vampir ejderhamız çok güçlü bir ejderha. Efsane büyü yapalım şöyle hemen. yüz sekiz K'yı da vuralım arkadaşlar. Ulu komutan ejderhası da fena değil yani. Bir efsane büyü de patlatalım doksan sekiz K'ya. Hemen bir sürük listesi yapalım şöyle. Topluca can çalabiliyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda takım arkadaşlarımızın canlarını da arttırabiliyoruz. Bu gerçekten çok güçlü bir ejderha. Süleyman gerçekten bizim sunucumuzda çok emek veren bir arkadaş. Ona da buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Murat da sağ olsun anca arka planda botlarla uğraşsın. Gah be Murat. <laughs> Buradan Murat'a da selamlarımı söylüyorum arkadaşlar. Hesap inceleme videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenip kanalıma abone olmalı ve aynı zamanda Discord'da açıklama kısmında bulunan linkten girip hesaplarınızı bana teslim edebilirsiniz. Instagram linkim açıklama kısmında bulunmaktadır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Efsane video şöyle yapalım. Yüksek kefaret Norn ejderhası var. Hemen şöyle bir efsane büyü yapalım. Güzel bir şekilde. Yani can çalıp çalıp duruyoruz anasını satayım da. Şöyle bir kan tutulması yapalım. Topluca bir can basalım. Ayrıca tekrar da bir vuralım şöyle. İçinden geçtik yani yalan olmasın. Üstülük dizisi de yapalım hemen. Güzel, doksan dört K'mızda vurduk. Evet, bir tane atomik as da var. O bu bizi öldürdü olabilir. Kademeci yapalım hemen. doksan üç K'da vurduk. Zaferimizi de alalım arkadaşlar topluca. Süleyman kusura bakma kanka. yirmi dört taş dolduruyorum, haberin olsun. Bir iki, e, sa- bir iki maç zaten daha yapar. Ondan sonra e, normal arenada versus'a geçelim arkadaşlar. Şöyle hemen bir yüz seksen bir K'dan bir kritik atalım. Evet, bir ilahi kurban saldırısı geldi. Hemen efsane büyü yapalım. Şöyle yüz altı K'da yaptık arkadaşlar. on altı K'da vuralım. Kutsal müdahale geldi. kırk yedi K'da hemen bir kan tutulması topluca can doldurup üstüne bir de topluca vuralım. Kan tanrısı vampir ejderhası gerçekten çok güçlü bir ejderha arkadaşlar. İki tane özel saldırısı var ve üstüne üstlük toplu bir şekilde can çekebiliyor ve toplu bir şekilde can doldurabiliyor ve toplu bir şekilde vuruyor. Bu gerçekten çok güzel. Toplu bir şekilde can çekmiyor da toplu bir şekilde en azından vuruyor diyeyim. Toplu bir şekilde takımına can dolduruyor diyebiliriz arkadaşlar. Aynı şekilde hemen bir geçici işkence yapalım. Sen iki yüz otuz bir K'dan yapıştıralım bakalım. Çarpılması yapamıyoruz biz buna. Şöyle hemen tip ejder yapalım. yüz dört K'da vuralım. Şöyle güzel bir şekilde. otuz dört K geldi. Efsane büyü yapalım şöyle hemen. doksan sekiz K'da yaptık. Efsane büyü de geldi. Şöyle bir sürük listesi yapalım arkadaşlar. Ee, doksan bir K'dan iki yüz elli beşe de vurduk. on dört bin üç yüz seksen dokuz efsane büyü saldırısı geldi. elli sekiz K vurduk. Efsane büyüyü de hemen halledelim şöyle. yüz on K'yı zaferle vurduk. Yüksek arkana yargı ejderhası yine bizim için çok bir sıkıntı değil arkadaşlar. Toplu bir şekilde can basıp yine yüz on iki K'da iki ejderha bir hasarı bir ejderha vurduk. Efsane büyü yapalım şöyle hemen. yüz on bir K'yı vurduk güzel bir şekilde. Tabii bizi alabilir arkadaşlar. Mecbur yapacak bir şey yok diyecektim. Bir sürekli yapalım. Şöyle can çekelim. yüz seksen beş K'dan da bir canımızı dolduralım. Hemen altı taşımızı da alalım arkadaşlar. Dragon City tüm ligleri de tamamlamış olduk böylelikle. Altı taşımızı da alalım. Süleyman tabii çok güzel bir oyuncu. Ben o kadar çok Süleyman kadar oynayıp takas yapan aktif bir oyuncu değilim ama Süleyman'ı tebrik ediyorum gerçekten.
Şöyle bir Soul Max yapayım sana hemen. iki yüz elli iki K vurduk abi. Gökkuşağı geldi. otuz sekiz K'ya da vurduk. Şöyle hemen bir efsane büyü yapalım arkadaşlar. doksan yedi K'mızı vuralım şöyle. Gökkuşağımız geldi. Efsane büyü tekrar yapacağım şöyle. yüz on üç K'ya da vurduk arkadaşlar. yetmiş yedi bin iki yüz yetmiş iki hemen sülük listesi de şöyle yapalım. Bir canımızı da çekelim böyle güzel bir şekilde. Yeni zaferimizi aldık arkadaşlar. Hemen şöyle hop diğerine geçelim. Kaç dakika olmuş video? Düşün de altı dakikada bütün hepsini fullledik anasını satayım. Şöyle hemen bir geriye çekileceğim. Şöyle efsane büyü yapalım bakalım. yüz sekiz K vurduk. Yine bir pişmanlık yok saldırısı var. Kan tutulmasını hemen şöyle yapıp topluca bir hasar vurmak istiyorum abi. Güzel. Vurduk. Demir şok geldi. Efsane bir de yaptık. yüz iki K vurduk arkadaşlar. yüz on üç bin üç yüz yetmiş only crap diyoruz. Look at this shit. Ejder, Yüce Açkın üstüne üstün ejderhayı da çok rahat bir şekilde buradan alacağız. Videoyu siz de beğendiğinizi hissediyorum. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Açıklama kısmından yorum da yapıp destek için de katıl üyeliği alabilirsiniz. Şöyle bir sürüklüsü yapalım hemen arkadaşlar. Güzel bir şekilde yüz yedi K'yı vurduk arkadaşlar. Zaferimizi alalım. Şöyle iste dedik. V S'miz de geldi arkadaşlar. Hani şöyle bir geçici işkenceyi de tekrar bir yapalım şöyle. Tek diyelim arkadaşı. Geldi evet. Şöyle hemen bir e, kan tutulması yapalım arkadaşlar. Topluca yine bir hasarımızı geçirelim. Kafa karıştırıcı oynanış bir sürüklüsüyle bir can çalalım bakalım. seksen sekiz K vurduk. Güzel canımız doldu. Efsane bir rüzgar geldi. Hemen şöyle bir efsane büyümüzü yapalım arkadaşlar. yüz on beş K'da zaferimizi alalım güzel bir şekilde. Ee, Süleyman'a buradan hesabı bana verdiği için gerçekten çok teşekkür ederim kendisine. Bakalım Hero'yu kasıyor mu? Hero umurunda mı? Onu da merak etmiyor değilim. Dördüncü tura gelmiş çok siklemiyor Hero'yu. Çünkü zaten ben de olsam ben de siklemiyorum abi, şuna baksana. Gözünü seveyim. Dördüncü turda olsa ne olur? Adamın umurunda değil. Niye? Adamın zaten çok güçlü bir hesabı var. Gerisi umurunda değil. Hesabını şöyle sizlere bir profilden göstereyim arkadaşlar. Baksanıza amına koyayım. Adam hesabının içinden geçmiş yani resmen. Bu herif hayvan gibi oynuyor oyunu. Nasıl satayım yani. Ben de yetmişte profil yapmayı hedeflesem bayağı bir günlerimi vermem gerekecek. Bekleyelim. Şöyle bir son yirmi dört taşımda daha vereyim arkadaşlar. Ee, altı yüz doksan sekiz taşın kaldı Süleyman. Video için çok teşekkür ederim bu arada, haberiniz olsun. Videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın aynı şekilde. Şöyle hemen bir e, tipi yapalım arkadaşlar. iki yüz on sekiz K'da vurduk. Y G Dress'imiz geldi. Şöyle bir tipi yapalım. yüz doksan iki K'da vurduk arkadaşlar. üç bin beş yüz doksan üç K'da. Çağların kesinde hemen şöyle bir tipi tekrar patlatalım. iki yüz on dokuz K vurduk. yetmiş dört K biraz sağlam geçirildi. Hemen şöyle yapalım. Harfi bir geçici işkence yapayım. iki yüz kırk iki K zaten zaferimizi aldık arkadaşlar güzel bir şekilde. Kan tanrısına da güzel bir şekilde rank atlatmış olduk. altı yüz doksan sekiz taşımız kaldı. Zaten daha harcamayacağım. Bu sondu abi. Süleyman'ın hesabına respect diyelim. Bir efsane büyü yapayım bakayım. elli dört K burada. Evet, şöyle bir sülük dizisi yapıp yine bir toplu hasar vur-, vuralım diyecektim. Yanlış saldırıya tıkladım. Olabilir arkadaşlar, sorun yok. Şöyle bir kan tutulmasını da halledelim hemen. Güzel bir şekilde otuz sekiz K'da vurduk. yüz yedi K'dan altı yüz yedi yüz otuz altı K'dan bir vampir yine geldi. Şöyle bir tipi yapalım hemen. Görüşürüz kanka. iki yüz altı K vurduk. Yine yine evet doğdu. Hemen şöyle yapalım.
Harpi uluması. Güzel abi. Görüşürüz. Bye. Zaferimizi alalım. Son savaşımızı da yapıp bundan sonra videoyu bitirelim. Açıklama kısmında Discord sunucu adresim bulunmaktadır ve linkler de açıklama kısmında bulunmaktadır. Facebook grubumuza ve Instagram e, da hesabımda takip etmeyi unutmayın. V P N'le girebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir takibinizi de alırım. Bilginiz olsun. Şimdi şöyle bir efsane büyü patlatalım hemen. iki yüz otuz bir K vurduk. yüz on sekiz bin üç yüz yirmi üç yaptık arkadaşlar. Güzel bir şekilde şöyle bir kan tutulması halledelim hemen. altmış K'yı vurduk. Bekliyorum. Şu an efsane büyü de yapalım tekrar şöyle. yüz altı K'yı da yaptık. Candan yüz dokuz K vurdum. Miv geldi. Şöyle bir efsane büyü yapalım. Tekrardan yüz on üç K'da vurduk arkadaşlar. yüz otuz bin üç yüz doksan iki K vardı burada. Efsane büyümü de hemen yapalım. Şöyle iki yüz yirmi dokuz K'da vurduk arkadaşlar. yirmi iki bin altı yüz seksen bir vurdu. Evet, bekliyoruz. Güzel bir şekilde efsane büyü yapalım. Şöyle yüz yedi K'da vurduk arkadaşlar. iki bin dört yüz seksen yedi vurduk. Bekledim. Kan tutulmasını da yapayım. Şöyle evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Zaten bitirdik. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha çok bu tarz hesaplar için de videoyu beğenebilirsiniz. Kendinize çok hoşça kalın. Aynı zamanda bir depomuzu da kontrol edelim. Hayvan gibi ejderhalarımız var. <laughs> Sonra görüşürüz. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın ve bay bay.